Herkese merhaba. Pratik supangle tarifimle sizlerleyim. Öncelikle malzemelerimiz 1 litre süt, 3 çorba kaşığı kadar un tepeleme, 3 çorba kaşığı kakao, 6 çorba kaşığı toz şeker, 2 yumurtanın sarısı, 60 gram bitter çikolatam, 1 dolu kaşık tereyağım ve 1 su bardağı da suyum var. Öncelikle sütüme un, şeker, kakao, yumurta sarılarımı katıyorum ve çırpıyorum önce. Topaklar gidene kadar çırpıyoruz. Topaklanmamız gittikten sonra tenceremizi ocağa alalım. Bu şekilde kıvam alıp kaynamaya başlayınca altını kapatıyoruz. Ocaktan aldıktan sonra yağımızı ve çikolatalarımızı ekliyoruz içerisine. Eriyene kadar karıştırıyoruz. Eridikten sonra 5-6 dakika kadar soğumasını bekliyoruz ve bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz ve kuplarımıza paylaştırıyoruz. Yağ ve çikolatalar tamamen eridi. Şimdi 5-6 dakika kadar soğumasını bekleyelim. Daha sonra suyunu ilave ederiz. Evet, 5 dakika oldu. Şimdi suyumu katıyorum. 200 millik bir bardak. İyice karıştıralım. Şimdi kuplara doldurma vakti.
Kuplarımızı tek tek dolduralım. Oda ısısına gelince de buzdolabına kaldıralım. 1-2 saat dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Tarifi aşağıya bırakıyor olacağım. Deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.